Önce aloe vera hakkında bir video çekmiştim. Kanımca o video biraz eksik kaldı. Ondan size aloe vera ile ilgili daha ayrıntılı bir video çekmek istedim. Çünkü birdenbire benim için çok önemli bir bitkiye dönüştü. Nedenlerini anlatacağım. Öncelikle aloe vera kelimesi anlamı aloe, parlak, halal, acı, parlak yüzeyli acı bitki. Arap Yarımadası'ndan subtropik, tropik bölgelere yayıldığı düşünülen bir bitki. Sukulenttir. Öncelikle çoğunuz bunu süs bitkisi olarak biliyor. Aslında aloe vera Uzak Doğu, Mısır tıbbında çok uzun zamandır tıbbi bir bitki olarak kullanılıyor. Sebebi de içindeki maddeler acemannan. Acemannan ergenliğe kadar vücudumuzda üretilen bir madde, polisakkarit. Ergenlikten sonra vücut bunu üretmeyi bırakıyor ve haricen alınması gerekiyor gıda yoluyla. Acemanın vücut için önemi ne? Enflamasyon önleyici, antibakteriyel bir madde, antiviral bir madde, antimukosit yani mukus önleyici ve immün sistemini güçlendirici. Diğer bir özelliği antranoid yani laksatif bir etki olması. Bunu içten kullandığınızda hafif bir laksatif etkisi var. Aslında Mısır tıbbında bu lütfen evde uygulanacak bir şey değil. Bu konuyla ilgili araştırmanızı yapın. Ben bunu bilgi olsun diye paylaşıyorum. Şu laksatif bir sıvı. Sarı sıvıyı görüyor musunuz? Bu şekilde bu sarı sıvı alınıyor, suya çekiliyor. Bu gördüğünüz sütümsü bir madde hafif zehirlidir. Bunu Mısır tıbbında özellikle laksatif olarak kullanılmış. Ama zehirli olduğunun altını çizerim. Yani çok dikkatli kullanılacak bir şey. Zehirli demişken bu aloe vera kedileriniz, çocuklarınız ve köpekleriniz için zehirlidir.
Kedileriniz veya köpekleriniz bitkileri kemirme, çocuklarınız bitkileri kemirme alışkanlığı varsa, her şeyi ağzına alıyorsa aloe vera'yı onların ulaşabileceği bir yere koymayın lütfen. Onun dışında salisilik asit, aloe vera'nın içindeki salisilik asit antibakteriyel bir etkisi var. İçindeki bazı enzimler sindirim kolaylaştırıcı ve sindirim yoluyla besinlerin vücuda daha kolay alınmasını sağlıyor. Haricen uygulandığında daha önce belirttiğim gibi eksema, sivilceler, akne, yanıklar, sürtme yaraları, iyileşmeyen yaralar, içten alındığında jelini çıkartarak tüketildiğinde kandaki kolesterolü düşürebiliyor. İrritabl bağırsak sendromuna iyi geliyor. Baş ağrısına iyi geliyor. Bazı mide rahatsızlıklar, yanma, gastrit ve ülser. Bunun için ben daha önce mide için video çekmiştim. Lütfen siz o videomu da izleyin. Bunların hiçbirisi tıbbi bir tavsiye değildir. Herkes kendi araştırmasını yapsın. Şimdi gelelim aloe vera'nın jelinin çıkartılmasına. Daha önce küçük ince aloe veralarla göstermiştim. Böyle kalın gelişmiş aloe vera yapraklarında biraz daha farklı bir yöntem uygulamak gerekiyor. Öncelikle şu bölgeyi kesiyorsunuz. Burada hala sarı sıvı var. Zehirli sarı sıvı var. Pardon, söylemeyi unuttum. Birkaç saat suda bekletiyorsunuz. Şimdi şu kenarları kesiyoruz. Aynı şekilde bu taraftan. İçindeki bu jeli alacağız.
Şu yeşil kısmını da kesin. Çünkü bunda hala o zehirli sarı maddeden olabiliyor. Sonra tekrar suda bekletiyorsunuz. Suda bir 15 dakika daha bekletin. Suda 15 dakika beklettikten sonra bunu biraz suyla blenderdan geçireceksiniz. Şimdi bunu blenderdan geçiriyoruz. Bu kadar yeterli. Mide rahatsızlığı için bana kafi geldi. Ben bunu midemdeki rahatsızlık için sabah akşam aç karnına yaklaşık bu kadar tüketiyorum. Çok faydasını gördüm. Umarım size de faydalı olur. Bu bir tedavi tavsiyesi değildir. Lütfen herkes kendi araştırmasını yapsın. Bana çok iyi geldi. Ondan bir video çektim. Benim gibi mide rahatsızlığı çeken insanlara faydası dokunsun diye. Ayrıca burada birçok şeyi Almancadan tercüme ettiğim için bazen Türkçem tuhaf oluyor. Ondan ötürü de özür dilerim. Şifalar dilerim.